Hepinize merhaba. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Bugün sizlerle birlikte e, kafa topu online oynuyoruz. E, ödülü al diyelim. Evet. Tamam şuradan. Mesaj gelmiş bana, acaba ne? Tamam. Evet arkadaşlar. E, ben benim böyle bir tipim var. Benim böyle bir tipim var arkadaşlar. Evet, şimdi sezona girelim. Sezondan maça başla diyelim. Ve maça başlasın. Ücretsiz. üç yüz lira kazanıyoruz arkadaşlar. Yani ben de üç yüz lira yok şu an ama yani gene kazanıyoruz biraz. Ben güç kullanmayacağım. Zaten gücüm de yok. Allah kahretmesin. Ananı. Ana. Oh. Yeah. Oh bitch, craft witch. Oo, ne koydum. Ben yarı sahayı geçiyorum ki. <laughs> Ben bu adamı cebimde cebimde harçlık diye yenerim. Ananı Tamam, ben laf etmiyorum. Laf etmiyorum yoksa tepe ananı satayım ben seni. Ya hep zıplamayacağım abi ya. Tamam, hep zıplayacağım. Uh. Allah'ım. Ya döverim ama. Ya abi ya. Oğlum bak. Ya bir şey dedik hemen üstümüze çıktı. Oh. Hadi be. Ya o nasıl gol olur ya? Şöyle. O da bir sekiz. Ya tamam abi ya.
Of ya abi ya. Ya ucundan kaybettim ya. Üf, eksildi işte. Pislik. Bir daha yapalım. Oha. Adama bak. Bu bence ping e, promosyon kodu var, girdi baya. Allah Allah. Kesin bu promosyon kodu girdi. Çok kolay. Rakip demeyeyim. Değil çünkü. Aa bu. Ya bak döverim ben bu adamı. Ya ama da ben bunların şansına tüküreyim ha. Bak. Olmuyor. Hacı. Ben bu adama gol atamayacağım mı? Ben bu adamın şansına tüküreyim. Lan. Tamam ben anladım. Öyle şükür be. Lan döveceğim ama ya. Ben bunların şansına yemin ederim tüküreyim. Yemin ederim tüküreyim. Vallahi tüküreyim. Yemin ederim tüküreyim. Ya öf ya, berabere bitti. Bu maçta yapalım, bitirelim arkadaşlar. Evet. Ömer bin iki yüz otuz dört. Oh be, istediğim yerde. Ha, arkadaşlar bu arada ben orada e, olduğum için yeni, yenildim. Çünkü ben bu tarafta düzgün oynayamıyorum. Güzel oynayamıyorum daha doğrusu. Oh be ne kafa. Oğlum bak. Ananı satayım ben. Yerden vuracağım. Adam şaşırsın. Ah!
Ah! Lan senin ben döverim abi bak. Gel lan buraya. Oğlum bak. Oh be. Evet. Hadi. Of be. Ben seni döveceğim. <coughs> Bu arada ee, of be ne goller attım. Oh dokuz üç. Tamam bu adam cepte. Bu adam cepte. Bana yetişemez. Şimdi hiç yetişemeyecek. Seni döveceğim. <coughs> Dum. Dum. Dum dum dum. Ananı ben. Son dakikada gol. Hadi be. Hadi be. Nasıl direğe değer ya? Uf be. iki yüz lira attı. E, neyse arkadaşlar bu, bu hmm, videoyu burada bitiriyorum. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi de abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Yani bayağı geçti de neyse işte yeni yıl kutlu olsun hepinizin. Ee, başka oyunlarda görüşmek üzere. Lütfen abone olun arkadaşlar. O kadar videoya rağmen daha sekiz abonemiz var lütfen. Evet.